Establish your throne in righteousness, that it may stand fast for evermore.
Merhabalar. Bir önceki videoda da söylediğim gibi bugün 6 Mayıs biz Londra'ya geldik. Coronation'a geldik. Taç giyme törenine Kral 3. Charles'ın. Fakat ulaşamıyoruz. Yani hani herhangi bir alana hani zaten hani Westminster'ın içine göremiyor halk ama normalde hani konvoy olur, işte atıyorum insanlar toplanır vesaire. Yani o kısımları ne yazık ki görebileceğimiz bir alan bize bırakılmamış. O yüzden birazcık hayal kırıklığına uğradık işin açıkçası. Programa göre Kral Charles ve artık kraliçe diyoruz Camilla yaşadıkları yerden çıkıp işte askerleri selamlayıp sonrasında bir konvoy eşliğinde Westminster'a ulaştılar. Saat 11 itibariyle de yemin töreni başlamış oluyor. Kral bir yemin edecek, daha sonrasında din adamı tarafından kutsanacak ve kral ilan edilecek. Bu aşama yaklaşık bir 90 dakika kadar sürecek. Yani programda bu şekilde belirtilmiş. Sonrasında ise Buckingham'a geri gelmesi bekleniyor. Biz aslında bu kısmı yakalamayı çok ummuştuk. Hani konvoyu görebilmeyi, daha sonrasında o klasik balkon sahnesi var ya, orada olabilmeyi çok ummuştuk ama olamayacak galiba. Şimdilik Hyde Park'a doğru yürüyoruz. Eğer size bir şey gösterebilirsem göstereceğim. Onun dışında şimdilik bu kadar. Tekrar merhaba. Bu kadar yakından bana maruz kalmanızı <laughs> istemezdim ama o kadar yağmur yağıyor, o kadar böyle yağmur çamur hani zor bir gün oluyor ki o açıdan. Şey hani biraz yüzüm gözüm derli toplu kalsın diye uğraşıyoruz. Şemsiyenin altındayız şu an ikimiz de. Şöyle bir durum var. Giremiyoruz. Etkinlik de bitti zaten. Hani bu saatten sonra şu anda Kral Charles yeminini ediyor. Yani tacını giyiyor, kuşanıyor falan yani. Kısacası etkinliğin ilk kısmı zaten bitti. Bundan sonrası geri dönüş ve o meşhur balkon olacak mı, oldu mu gerçekten bilmiyoruz şu an. Güvenliklerle birçok noktada sohbet ettik. Hani giriş var mı, ne zaman var, ne yapabiliriz gibi. İki şey komik geldi. Birincisi şey dediler, çok kötü bir organizasyon var, zayıf bir organizasyon var. O yüzden hani bu durumda dedi bir tanesi. Bir diğeri de şey dedi, içeride 2 gün önceden gelip kamp kuranlar varmış. Yani bugün gelip giremiyormuşuz. Bu detayları biz Kaçırmışız yani. Değil mi? Kaçırmışız. <laughs> Durum bu.
Down with the crown! Down with the crown!
73 yaşında muradına eren, <laughs> ay o da çok kötü oluyor değil mi? İnsan annesini kaybediyor yani. O da ne kadar kötü bir şey ya, düşünsenize. Hani şey yapmak için, kral ya da kraliçe olmak için hani ebeveynlerinizi kaybetmeniz gerekiyor. Üzüldüm şimdi falan diyormuş. Neyse. Elizabeth'in ya sanki şeyden bahsediyorum, dur. Kraliçe 2. Elizabeth'in geçen yıl Eylül'deki vefatından sonra tahta yerine geçen en büyük veliahtı Charles tam 73 yaşında kral olabildi. Şu anda bugün de söylediğim gibi taç giyme töreni var. Sanırım en uzun prenslik hani dönemi <laughs> yaşayan veliahtı kendisi. Kendisinden sonra işte emri hak vuku bulunca tahta kendi yerine en büyük oğlu veliahtı William, ondan sonra da sırasıyla 3 çocuğu işte George, Charlotte ve Louis çıkacak şeklinde bir sıralama var şu anda. Prens Harry bunun neresinde diye soranlar için William ölürse, George ölürse, Charlotte ölürse ve Louis ölürse ondan sonra Harry ve onun çocuklarına doğru tahtın bir geçme durumu var. Fakat tabii ki yolda biraz çektim. Protestolar vardı gördüğünüz gibi. Not my king, hani benim kralım değil ya da işte atıyorum demokrasi istiyoruz. Demokrasi istiyorsak neden krallığı işte destekliyoruz gibi pankartları gördük. Yani monarşinin bundan sonraki süreçte alacağı şekli bilmiyoruz. Ama halkın bir kısmı aslında gördüğünüz küçük bir protestoydu. Hani daha büyüğü oldu mu biz denk gelmedik ama herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Yani nereye doğru evrilecek bu durum bilmiyoruz ama eğer monarşi devam edecek olursa tahttaki sıralama da bu şekilde. Bugün umduğumuzu bulamadık. İstediğimiz hiçbir şey <laughs> yapamadık. Bu yüzden çok üzgünüm. Arada çektiğim görüntüleri mutlaka hani konuşurken sağda solda ya da araya bir şekilde sıkıştırıp size göstereceğim. Hani bu kokladığım atmosferi size de yaşatmaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım daha faydalı, daha çok çekim yapabildiğim bir etkinlikte kraliyete dair bir arada oluruz. Hoşça kalın.
I, William, Prince of Wales, pledge my loyalty to you, and faith and truth I will bear unto you, as your liege man of life and limb. So help me God.